Mücadelede ikinci yarı şimdi başladı. İlk yarıda iki ikilik eşitlik vardı. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç izleyeceğiz? Nasıl bir maç izletecek bize iki takım? Çok keyifli bir maç oluyor. İkinci yarıda böyle geçmesi dileğiyle. Adem. Yunus. Yunus arttırdı vitesi, çıktı mı top? Çıktı. Emrullah. Yunus karşıladı. Tarık. Orta alanda Tarık pası Furkan'a. Araya girdi savunma. Korneri kullanacak şimdi Onur. Tarık bıraktı. Şut! Top direkten dışarı gitti. Köşeyi denedi Furkan. Top direğe çarptı, dışarı gitti. Eray. Hasan yine bir kafa, yine top ağlarda. Öne geçti. İkinci yarının hemen başı Vega takımı öne geçti. Bir şut oradan kaleye. Eray. Korneri kullanacak şimdi. Arkaya bir orta. Tarık. İlk kontrolü iyi değil, şimdi aldı. Çekti attı çalımı Tarık. Tarık şut açısı aradı. Yasin geldi, kapattı onu. Atakan çekemedi. Taç. Atakan Yasin'e doğru yine dışarıda top. Taylan karşıladı. Fatih. Fatih. Yasin. Şimdi Hasan. Eray uzun gönderdi. Yasin yine vurdu kafayı. Atakan çıkmadan yetişti. Bu Onur'a pas oldu. Arkada Onur. Onur attı çalımı. Onur köşeye.
Altın tepside sundular Onur'a adeta golü. Affetmedi Onur. Yasin. Pası. Hasan. Cengiz. Taç. Emrullah kullanacak atışı. Fatih. Onur'dan yine baskı. Bugün hiç durmadı Onur. Yunus. Emrullah. Cengiz. Tarık. Onur kafa, top dışarıda. Bunu nasıl kaçırdı Onur? Daha zorlarını atar. Bunu da atamadı. Sen olmasan bakan olmayacak Ali. Teşekkürler Ali. Furkan. Atakan geldi. Şimdi Yunus derken Fatih topun başında. Tarık. Attı çalımı Tarık. Onur'dan koşu orta. Onur şutu Eray. Direkt dibinde. Semih. Tarık, Semih iki bir güzel. Semih bastı çekti. Semih yine çekti. Şimdi Tarık. Tarık. Yunus. İçeride Onur. Ona doğru Onur dokundu mu? Dokunamadı. Dokunamadı. Atakan. Yasin. Atamadı çalımı Cengiz'e. Taç. Taçı kullanacak. Doğrudan kaleye Adem. Eliyle başladı hemen Furkan. Attı çalımı Furkan. Önünde bomboş bir koridor. Furkan kale, top dışarıda. Onur da yükseldi orada. Top dışarı gitti. Hocam bir şeker alabilir miyim ya? Fatih savunma karşıladı, eyvallah.
Uzun bir top. Savunmada Cengiz korner. Atakan geldi korneri kullanmaya. Yasin içeride, etkili kafa vuruşları var, onu gösterdi bir de. Hasan da derken savunma. Furkan, Tarık, Onur, Eray çıktı. Taça gönderdi topu. Onur, Onur! Olmadı. Bu kez olmadı. Anlaşılan bu lige Onur ve Yasin damga vuracak bugün, ikisinin şu anlık ikişer golü var. Dahasını niye atmasınlar? Tarık. Yasin geldi, baskıyı yaptı her yerde Yasin. Şimdi bıraktı Hasan'a. Hasan, Yasin içeride, kaleci çıktı, tokatladı. Yunus. Furkan, Tarık orta alanda. İçeri çevirdi Furkan. Geçmedi top, Taylan orada. Semih girdi araya. Semih. Semih. Yunus da geldi savunmadan. Ona doğru Yunus gelişine. Eray. Adem. Derin gönderdi. Taylan. Yunus. Taç. Yasin arkada ona doğru. Cengiz de bozdu onu. Top da dışarı gitti. Tarık. Onur. Onur şık döndü, harika döndü. Onur girdi ceza sahasına. Bir ayak Emrullah'tan korner. Bir şut kafa. Eray. Yasin. Yasin. Yunus. Atakan söktü, aldı topu, geldi oraya. Bir de çalım Atakan'dan, hem de ne çalım. Bir çalım daha, şov var şov. Semih bunu kaldıramadı, faul yaptı. Şov yaptı Atakan. Gösterimizin pası silindi. Serbest vuruşu kullanacak şimdi Atakan topun başında.
Tek kişilik baraj. Atakan geldi. Atakan savunma. Dönen top Emrullah'ta. Gelişine düşündü. Top Semih'e çarptı. Adem başlatacak oyunu. Furkan, Tarık, Onur arkada. Tarık geçti orta alana. Tarık derin oynadı Furkan. O bıraktı Onur. Çekti. Bıraktı. Tarık şut savunma. Şimdi karşı atak şansı Yasin. Yunus döndürmedi, döndürmedi onu. Taylan kullanacak taç atışını. Doğrudan dışarı gitti. Out. Tarık. Tarık uzun gönderdi. Top dışarıda. Atakan. Geçmedi top. Emrullah pas oldu bu. Onun da Tarık'a ikramı. Tarık çıkacak şimdi topla, pas Onur arkada boşa bıraktı. Eray. Yasin döndü, şut, top dışarı gitti. Bu kez ayağıyla denedi. Top dışarıda. Yunus. Yasin girdi araya. Atakan şimdi. Hasan gelişine sektirdi. Semih. Fatih. Emrullah. Çıktı topla Emrullah. Orta alanı geçti, pası yerden. Yasin müdahale var. Şimdi Tarık. Onur'dan koşu var yine. Şimdi Furkan. Onur'a doğru. Out. Eray. Taylan. Yasin. Kaleci çıktı geldi. Fatih attı çalıma. Onur arkada bomboş. Buluştu topla. Geçemedi orada. Taç.
Arkaya doğru Adem tokatladı. Adem'e yapılan hareket faul. Serbest vuruşla başlayacak oyun şimdi. Cengiz. Yunus. Onur girdi araya, kazandı topu. Onur'un pası. Furkan. Furkan nasıl farklı dışarıda. Fatih. Tersi düşündü. Hasan şut, top dışarıda. Adem. Cengiz. Pası Tarık. Onur. Onur. Dışarı gitti top. Atakan. Atakan arkaya doğru kafayla. Semih girdi araya. Şimdi Onur'la karşı atak şansı olabilir. Taylan kazandı, söktü sonrasında şut Adem. Tarık. Taç. Taylan kullanacak. Atakan. Atakan döndürmediler. Tarık. Onur. Furkan koşu yaptı. Arkada bomboş kalacak Furkan. Onur attı çalımı gidiyor. Onur çizgi inme düşüncesi, korner. Atakan. Serbest vuruş. Orada bir de kart geldi. Atakan topun başında, işaret geldi. Kısa başladı Fatih'le. Fatih attı çalımı. Fatih kaleye, top dışarıda.
Taylan. Semih. Tarık şimdi orta alanı geçti pası. bir iki bir düşüntü. Taç. Şikayet olduğu için şikayetten dolayı müziği kapatmak zorunda kaldık. Biliyoruz saat on ikiden sonra yasak var. Şimdi Semih. O arkada Onur bomboş Eray. Harikasın Eray, müthişsin Eray. Karşı karşıya izin vermedi Eray. Gelişine bir şut, top dışarıda. Korner. İçeri orta arkada. Taç şimdi Atakan kullanacak. Mücadelenin de son anlarına yaklaşıyoruz, eşitlik. Furkan. Pası Tarık. Furkan şimdi. Furkan'ın pası Onur. Arkada Onur döndü. Tarık şut. Kaleci Eray. Bravo Eray, bravo. Semih. Tarık. Savunmaya çarptı şimdi Hasan. Yasin'den koşu var ona doğru. Yasin hızlı. Topta hızlı Adem. Çıktı aldı topu. O çıkacak şimdi Adem. Adem attı çalımı Adem. Şut. Taç. Tarık. Kaybetmedi bir türlü. Şimdi Yunus. Yunus şut. Top dışarıda. Atakan. Yunus girdi araya. Pası. Yunus önünde kaldı yine top. Yunus çevirdi içeri Taylan. Semih. Semih. Yunus. Cengiz. Furkan. Yeniden Cengiz çevirdi arkaya. Semih çıkmadan yetişti. Adem Yakın gelişine vurdu, top dışarıda.
Yasin kafayı vurdu Adem. Kolay top Adem için. Tarık. Tarık kale Eray. Dönen top Furkan arkada Onur. Furkan. Furkan Eray. Devam edecek şut yine. Gol mü gol? Gol geldi. Eray daha ne yapsın? Bu adam daha ne yapsın? Öne geçti yinin en iyisi takımı. Yasin doğrudan kaleye, top dışarıda. Adem Osan gönderecek. Arkaya ters bir kafa Eray. Hakemin bir düdüğü var. Serbest vuruşu kullanacak Vega takımı. Topun başında Fatih ve Hasan. İşaret geldi. Hasan geldi. Kale! Top dışarıda. Hadi. Artık yayının sonuna geldik. Polis geldi. Mücadelenin son düdüğü çalacak zaten.
Bravo.
Gel gel topla.
Oyna çizgiyi ver.
Aferin.
Bizde. Siyahlı, siyahlı. Furkan gol yaptı. Bravo. Oyna Furkan'la. Hadi bir gol daha. Hey cıvıma hey. Hadi. Oyna arkaya, orta oyna. Bizde. Koşun.
Haydi.